Mini tüy alma makineleri gerçekten işe yarıyor mu? Peki Braun FS1000 mi yoksa Philips BRR454/00 mı daha iyi? Hangi model daha kullanışlı, hangisi gerçekten tüyleri pürüzsüz alıyor? Kullanıcı yorumlarına ve en çok sorulan sorulara dayanarak bu iki cihazı detaylıca inceliyoruz. Bu cihazlar tüyleri kökünden mi alıyor? Braun, hayır, bu cihaz tüyleri kökünden almıyor, yüzeyden keserek pürüzsüzlük sağlıyor. Kullanıcılar tıraş bıçağı gibi kesmeden daha hassas çalıştığını söylüyor. Philips, hayır, bu modelde kökten almıyor ancak döner bıçak mekanizması sayesinde tüyleri daha kısa sürede temizlediği belirtilmiş. Sonuç? Eğer cilt tahrişi yaşamadan hızlıca yüz tüylerinden kurtulmak istiyorsanız bu modeller iyi bir seçenek olabilir. Ama uzun süreli pürüzsüzlük istiyorsanız epilatör veya lazer cihazları daha iyi bir alternatif. Tüyleri sertleştirir mi veya çoğaltır mı? Kullanıcı deneyimlerine göre tüyler tıraş makinesi gibi kesildiğinden sertleşme hissi olabilir. Ancak bu genetik faktörlere bağlı olarak değişiyor. Braun kullananlar tüylerin yumuşak ve doğal bir şekilde uzadığını, Philips kullananlar ise uzama sürecinde sertlik hissinin biraz daha fazla olduğunu belirtmiş. Sonuç, kökten alınmadığı için sertleşme hissi olabilir ama tüyleri çoğaltmaz. Kullanımı kolay mı? Taşınabilir mi? Braun, seyahat boy olduğu için çantaya atıp taşımak çok kolay. Pille çalışıyor ve her yerde kullanılabiliyor. Kullanıcılar özellikle sessiz çalışmasını övüyor. Philips, şarjlı model ve LED ışıklı ayna detayı sayesinde karanlık ortamlarda bile kullanım avantajı sunuyor. Ama boyutu biraz daha büyük. Bu yüzden taşıma açısından Braun daha pratik görünüyor. Sonuç: eğer seyahat dostu ve pratik bir cihaz arıyorsanız Braun daha iyi bir seçenek. Ama detaylı ve hassas bir tüy temizliği istiyorsanız Philips öne çıkıyor. Ciltte tahriş yapıyor mu? Braun. Hassas bıçak sistemi sayesinde cilt tahrişi en az seviyede. Kullanıcılar özellikle sivilceye yatkın ciltlerde bile rahatlıkla kullanılabildiğini belirtiyor. Philips. Ciltle daha fazla temas ettiği için ilk kullanımlarda hafif kızarıklık oluşabiliyor. Ancak çoğu kişi daha sonra cildin alıştığını söylüyor. Sonuç, hassas ciltliyseniz Braun daha iyi olabilir. Ancak Philips daha etkili bir temizlik sağlıyor. Hangi model daha dayanıklı ve uzun ömürlü? Pilli olduğu için uzun vadede pil değişimi gerektirebilir ama Braun cihazın bıçakları dayanıklı. Kullanıcılar uzun vadede Braun'un daha dayanıklı göründüğünü belirtiyor. Sonuç: eğer uzun süreli kullanım hedefliyorsanız Braun daha avantajlı olabilir. Ama Philips'in ayna detayı daha konforlu bir kullanım sağlıyor. Sonuç: hangi model daha iyi? Daha detaylı ve hassas bir tüy temizliği istiyorsanız, Philips, cilt tahrişi minimum olsun diyorsanız, Braun. Siz bu ürünlerden birini kullandınız mı? Deneyimlerinizi yorumlara yazın. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.